Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Öncelikle videomuza başlamadan önce videomuzu bir beğenelim. Evet. İzleyeceğim ondan sonra beğeneceğim diyenler de varsa eğer onlar da izledikten sonra beğensin. Vatandaşlarımıza bugün İYİ Parti karışıyor. Evet. İYİ Parti'de Ümit Özdağ, Buğra Kavuncu hakkında FETÖ'cü iddiasında bulundu. Peki vatandaşlar buna neler söyleyecek? Hep birlikte cevapları dinleyelim. Ben Mert Armağan. Cevaplara geçelim. İyi seyirler.
Yani şeydir, e, şu andaki ortama güven veriyor biraz tabii.
Ee, İYİ Partili Ümit Özdağ, İl Başkanı Buğra Kavuncu için FETÖ'cü dedi.
Ya o Ümit Özdağ da yani ben şu güvenilir bir insan değilim. O kadar şeyde televizyonda izliyorum.
O zaman İYİ Parti'nin tamamına güvenmiyorsunuz.
Ya Ümit Özdağ'ın şeydir zaten e, M H P'deyken de böyle tutarsız davranışları vardı. Normal yani şimdi sıkışınca öyle oldu. Öyle değil.
Pekala.
Tamam.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Yani evet, evet. Meral Akşener'i e, beğeniyorum yaptıklarından. Yani şu anda tabii ki pek memnun değiliz bu hayatın gidişinden. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Ee, hayırlı kandiller, Mevlüt kandilimiz mübarek olsun.
Sağ olun, size de hayırlı kandiller. Sağ olun.
Allah'ım inşallah tez günde bizi selamete çıkarsın yavrum.
Amin.
Rabbim sizleri de korusun. Güzel şeyler yapın inşallah.
Şu anda neden gidişattan memnun değilsiniz? Bir de onu soralım.
E, yavrum yani ortalık malum. Aldığımız emekli maaşı, kiralar olmuş bir milyar. Ben alıyorum bir buçuk milyar. Ben beş yüz lirayla yemek mi yiyeceğim? E, elektriğimi, suyumu mu ödeyeceğim?
Faturamı ödeyeceksiniz.
Ekstra canım bir şey isteyecek, onu mu alacağım? Çok zor be evlat. Yine ben tek başımayım. Ama çoluğu çocuğu olanlar, Allah onlara yardımcısı olsun. Allah onlara yardımcısı olsun ya.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Pekala. Çok teşekkürler.
Allah'a emanet.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, burada bir duralım. Bütün vatandaşlarımızı koyuyoruz. Bütün düşünceleri alıyoruz. Şunu da söylemek istiyoruz. bin beş yüz liralık bir emekli maaşı alıp gerçekten bin lira kira verip beş yüz lirayla vatandaş ne yapacak? Asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmez. Yılbaşına zam gelecek. iki bin altı yüz lira yapsanız yine yetmez. Kira bin beş yüz lira bu sefer. Çünkü asgari ücret alanlar bir de ev geçindiriyor. Emekliler yine çoluğunu çocuğunu göndermiş. Sadece kendisi. Bunları da dile getirelim, devam edelim.
Güveniyorum, güveniyorum ya.
Neden güveniyorsunuz?
Yani işlerinde başarılılar ya.
Başarılar. İYİ Partili Ümit Özdağ, İYİ Parti İl Başkanı için FETÖ'cü dedi.
Aa neden? Böyle bir şey demeleri saçma değil mi yani? İnsanların özgüvenleri vardır. Yani.
Çok ayıp değil mi?
Yani bence de ayıp etmişsiniz ya, bir özür dileyin.
Ama böyle bir şey varsa eğer bu söylemesi, söylemesi doğru değil mi?
Böyle bir şey varsa tabii ki de söylesin. Ortaya laf atmışlar yani.
Değil mi?
Lafımızı.
Temizlesinler şimdi.
Yani bence de.
<laughs> Pekala, çok teşekkürler. Kendine iyi bak. İYİ Parti'ye güveniyor musunuz?
Çok emin değilim bu konuda.
Çok emin değilsiniz. Neden bu tereddüt oluştu?
Ee, bir kere milliyetçi bir yapısı var. Ben ırkçılığa ve milliyetçiliğe karşı olduğum için bu durumda
Milliyetçiliğe değil de ırkçılığa daha çok karşısınız galiba.
Evet.
Pekala, çok teşekkürler.
Rica ederim.
İYİ Parti'ye güveniyor musunuz?
İYİ Parti yani iyidir herhalde de fazla güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsunuz?
Ne bileyim hani iyi diyorlar, iyi olmuyor.
Ümit Özdağ açıklama yaptı. İYİ Partili Ümit Özdağ. İYİ Parti İl Başkanı FETÖ'cü dedi.
FETÖ'cü dedi, ben ona o kadar bilgim yok, bilemem. Ona yorum yapmıyorum.
Pekala, çok teşekkürler.
Rica ederim çünkü o kadar bilgim yok.
Çok sağ olun. He, video, fotoğraf hepsi çekiyor abi.
Ya bu yapma ya.
He.
E ne yapacak sonra onları?
Makineyi mi ne yapacağım?
Yok hani fotoğrafı çekti.
Ha, videoyu mu?
He, video ne yapacağız?
Videoyu alıyoruz, YouTube'da yayınlıyoruz abi.
He.
İnternette yayınlıyoruz.
E, şimdi beni yayınlayacak mısınız?
Şu an yayınlanıyorsun abi.
Öyle mi?
Tabii.
Ya meşhur olurum değil mi?
Oldun galiba.
<laughs>
Soralım hemen, İYİ Parti'ye güveniyor musunuz?
Vallahi ben parti tutmuyorum. Yalan yok. Kim işime gelirse onu tutuyorum. Şu anda hiçbir parti tutmuyor.
İşine gelmiyor hiçbiri.
Yok.
Pekala, çok teşekkürler abi.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Senin işin nasıl abi peki? Hani ne olursa işine gelir.
Ee, parti olayı mı?
Ha, yani ne olursa sen oy verirsin AK Parti'ye mesela.
AK Parti'ye veririm.
Verirsin. Ha, o biraz oluyor.
Veririm.
İşine geliyor biraz.
Bir şeyler oluyor yani.
Oluyor, bir şeyler oluyor. Pekala, çok teşekkürler.
Oluyor ama. Oluyor ama. Ee, biraz onun da noksanları var tabii ki. Hep
Düzeltmesi gereken yerler var diyorsun.
tabii onun için her şey dört dörtlük olması zor he.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Hadi ben teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Şimdi bak, özür dilerim ben. İYİ Parti, Kötü Parti, C H P, D H P, H D P bilmem ne falan filan. Şimdi şöyle bir olay var. Türkiye'de e, şu anda bir gelişim ve gidişin güzelliği vardı. Bunu e, FETÖ'sü, CANTO'su, Çuntası, D H K P'si bilmem nesi hep beraber birleştiler. Hepsi oldular aynı parti. Bir tane de karşılarına AK Parti diye bir parti kaldı. Şimdi bunu yok edebilmek için, Türkiye Cumhuriyeti'ni çökertebilmek için hepsi şu partiye güveniyor musun, bu partiye güveniyor musun? Ulan bizim partimiz var, ülkemiz de var. Yani bu ülkeyi biz bedava kurmadık, dedelerimizin topraklarını kanlarıyla kuruldu. Bunun için kalkıp da yok ben Fadime'yim, ben Ayşe'yim diyerek milleti kandırmanın bir anlamı yok. Sistem buysa bu sistemi hangi parti gelirse gelsin başında.
AK Parti'yi neden destekliyorsunuz? Lafınızı böldüm ama yani.
Şimdi AK Parti, ama ben bir konuşayım.
Şimdi bir gence anlatırım. Ben gencim.
Ha, ha, ben sana AK Parti'yi niye destekliyorum? Ben e, bu memlekette Su yerine sidikle yıkanıldığı tarihi biliyorum. Yani biz çöplerin içinden ve ama iki bin yirmi yılında Allahu Teala gökyüzünü mü değiştirdi?
Ama abi iki bin yirmi yılındayız. Yani bunlar şimdi...
He? Ya veyahut da ne bileyim iki bin yirmi yılına kadar kalsaydı da ne değiştireceklerdi? Ve şu anda geldiler de neyi değiştirdiler? Bunu görüyorsunuz gözlerinizle. Halis tertemiz kokarken ya doları, Sayın Hocam bakın, ülke bütün dünya birleşti.
Ama dolar şu anda yükseldi. Euro, yani ekonomi sıkıntıda değil mi sizce?
Nasıl ki Osmanlı tarihini yıkarken bütün tarihle birleşti. Atatürk kurtardığı bir ülkeyi kimle kurtardı? Bütün devlet, yetmiş devlet bize vurdu. Şimdi de yedi yüz devlet ne kadar varsa hepsi bize vuruyor. Suudi Arabistan dahil. Yani demek ki Türkiye'nin Türkiye'den başka, Türklükten başka çıkar yolu yok, desteği de yok. Biz Türk olarak Türklüğümüzü koruyacağız. AK Parti olur, bilmem ne parti olur, önemli değil.
Millet aç abi. Aç değil mi yani?
Ama millet neresi aç ya? Ya sen ayağında baksana, ayakkabın kaç para?
yüz elli.
yüz elli. <laughs> Ya ben hep, aha beyefendi benim yaşım da hemen hemen.
Evet.
Biz kay, ayakkabı var ya otuz lira yukarı ben ayakkabıya para vermiş değildim ya. Şimdi ben giyiyorum, benim oğlum giyiyor iki.
otuz liraya ayakkabı yok ki abi şu an.
Ya şimdi niye yok ya, gel oradan alıvereyim sana. yirmi liraya da var. otuz kırk liraya da var, elli liraya da var.
Onlar ayakkabı mı abi? Onlar...
Yahu işte bak ayakkabı mı? Hem güzeli al, hem ezeli al, hem cebinde iPhone on iki mi kırk iki mi ne çıkmış onu al. Ondan sonra da ki ben açım. Nasıl aç? Kapı, her kapıda beş tane araba var. Yollar yetmedi. Şu arabalara bak, bir tane eski var.
Ama benzin koyamıyoruz abi arabalara.
Ulan ne koyamıyorsun ona? Koyamayan başka. Ama biz benzini değil, biz kendi kendimizi her gün bu kadar e, ne bileyim gelişmiş ülkelerde, gelişmemiş ülkeler veya gelişmiş ülke diyelim. Bir git Almanya'ya, senin adamı benzin mi koyduğunu zannediyorsun?
AK Parti gençler için ne yaptı ki abi? Yani ben gencim şu an, AK Parti benim için bir şey yaptığını bilmiyorum yani. Sizce yaptı mı gençlere bir şey?
Yok şimdi Gelecek Parti hangi genç için ne yapacağını düşündün? AK Parti bir kere üniversitelere giremiyordu çocuklar. Hepsi cahil cümle kalmıştı. Sonra Türkiye'de şu vardı. Ben eskiden bilirdim ki zengin çocuklar okurdu. Zenginlerin çocuklar okurdu. Fakirler okumak yasaktı. Burası e, bir Hindistan gibi. Hindistan'a nasıl bakıyorlar? Nedir Hindistan'da? Belirli ailelerin dışında kimse zengin olamaz. Kanunu var. O zaman da o kanun vardı bizde. Belirli kişilerin dışında okuyabilir mi ya? Sen kimsin ya? Sen dağ çocuğu, köylü.
Abi şeriatı getirmek istiyor diyorlar. Yani sizce bu tehlike değil mi yani şeriatın gelmesi?
Sayın hocam, bak bir zamanlara Fatih'te sarıklı sarıklı adamlar dolaşıyordu.
Buyurun.
Kim olduklarını biliyor musun?
Kimdiler?
He, onlar kim idi? Bugünkü açıkta olan belirli anarşistler, Belirli e, para babaları, bugün ülkeyi bu hale Taksim davalarına getiren kişiler o zaman sarık takmışlardı. Hala daha da takıyorlar. Sen şimdi caminin içinde FETÖ'cü yok mu zannediyorsun? Belediyede yok mu zannediyorsun? Her kadar.
Abi şeriat gelmeli mi? Ben sana onu sorayım yani.
Şeriat niye ya? Ne şeriatı ya? Bu Türkiye Cumhuriyeti artık geri dönmez. Kim gelirse gelsin. O nedir? Kişiyi ve Cumhuriyeti yıkabilmek için, Türkiye'nin başındaki adamı yok edebilmek için kurulan bir plan, proje bu.
Şeriat mı?
Yok yok yani şeriat gelecek kelimesiyle milleti korkutmak.
Cumhuriyet. Anladım.
Sonra şeriat, marifet, hakikat diye bir olay var. Sen şimdi şeriat dediğin zaman hangi şeriattan bahsediyorsun?
Allah'ın kanunları.
Allah'ın kanunu kötü bir kanun mu? En büyük en büyük şey komünizm İslamiyet'te var. Nedir o? Senin komşun açken sen tok yatamazsın diyor.
Eyvallah.
Şimdi orada da ne yazıyor?
Şimdi abim adın neydi?
Hayrullah kul. Allah'ın kulu.
Hayrullah abi, seni biraz yordum.
Gör beni. Ben zaten kalpastacı olunca kızmaya başladım.
<laughs> Şimdi kusura bakma.
Küfür etmeden işi kapatalım.
Kızmaya başlama. Ben de Rizeliyim.
<laughs> Allah aferin.
Kalkandereliyim. Sana şunu diyeyim.
<laughs>
Ben bu soruları sormak zorundayım.
Sor.
Çünkü gençler bunları merak ediyor.
Evet.
Bu yüzden sana bu soruları sordum. Senin de cevap verebileceğine güvendiğim için sordum.
Tamam hocam.
Devamını getirdim.
Sen şimdi
Allah razı olsun. Biz dinledik. Vatandaşlar dinledi. Gençler de anlamıştır artık.
ya gençler her şeyi verdi bu ülkeye ya. Veriyor ya. Elinden geleni veriyor. Kim ne verdi gence ya bugüne kadar ya?
Siz aynısını düşünüyor musunuz? Konuşmayacak mısınız? Tamam. Tamam. Pekala. Çok teşekkür ederim Hayrullah abi.
Yani bu gençlik, bu gençlik bugünden razı değilse ama hocam bir şey daha değil.
Buyurun.
Şu gençlik Üsküdar camiasında biz yıllarda dolaşıyorduk. Şimdi öyle bir kanun çıkardılar ki zorladılar devleti. Etekler, donlar şuraya kadar çıktı. Erkeklerin nefsi azaldı, kadınlar donsuz gezmeye başladı. Şimdi bu bizce uygun mudur? Bizim ülkemize uyar mı? Tabii ki modern giyineceğiz, plaja da gideceğiz, caddeye de çıkacağız ama çok aşırı vaziyette caddede erkeklerimizin yüzde sekseni kendi erkekliğini şüphelenmeye başladı. Ben giyim tarzları değişti.
Çok güzel.
Bu mudur? Yani biz e, Tayland'ı mı yaşayalım? Onu mu yaşadığım zaman mutluyuz? Demokrasi. Demokrasi değil.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın Hayrullah abi.
Eyvallah baba. İnşallah.
Hadi kendine iyi bak.
Hangi televizyon nerede çıkıyor?
Kanal Türkiye'den izleyebilirsin.
Ha, Kanal Türk.
Tamam, eyvallah.
<laughs> Vurma, vurmasala bizi iyi.
Allah'a emanet ol. Yok, vurmazlar abi. Şunu söyleyeceğim. İstersen biraz dedi hani etek giyeceksin, aşağı in, plaja da gideriz, işte caddeye de çıkarız. Çok güzel abi. Bak çok güzel. Şuraya geleceğim. Arkadaşlar, sevgili izleyenler, bir anda kesemeyiz. Kesemeyiz. Çünkü bir anda bizi değiştirmediler ki. Bir anda e, televizyonda kadın pazarlama programlarını bir anda sokmadılar ki. Önce gazeteler, dergiler, hafif sinemalar. Sonra dediler ki program var. Yavaş yavaş fitneyi soktular. Bir anda kesip atamayız. Millet olarak.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş toparlanacağız. Yavaş yavaş Türk Aile Birliği, yavaş yavaş İslam Birliği, yavaş yavaş Türk İslam Birliği, yavaş yavaş devam abi. O ekonomik olarak her türlü. O nokta çok hoşuma gitti yani. O yavaş yavaş. Evet, İslam kesinlikle yapmayın diyor. Bir milleti kesinlikle yapmayın lan, yapamıyoruz, olmuyor. Yapacağız. Yavaş yavaş yapacağız. Bir yerden başlayacağız abi. Allah'ın izniyle. Ha, yanlış bir şey kullandıysam ya bilmiyorum. Düşüncelerim bu şekilde. Sunucuyum. Kendi düşüncelerimi söylüyorum. Yanlış örnek olmamaya çalışıyorum. Çocuklarımız izliyor. YouTube gençlerin yeri. Ben televizyonda çalışıyordum. Yaş ortalaması biraz yukarıdaydı. Şimdi hepten genç var burada. Onlara da örnek olmak lazım. Küfür etmemeye çalışıyoruz. Zaten küfür eden bir insan da değiliz de. Ama yavaş yavaş bazı şeyleri düzelteceğiz. Evet sevgili izleyenler. Ben Mert Armağan. Kanal Türkiye'de emeklerimize de birazcık hani destek verirseniz seviniriz. Yani bakın maske takıyoruz, sokaktayız. Hani gerçekten e, yorucu bir ortam. Mehmet abi de gülüyor. İzlenecek Mehmet abi, merak etme, izlenecek. Beğenileri yapalım, yorumları eksik etmeyelim. Abone olalım, zilleri açalım. <laughs> Zil, şimdi bir de zilimiz çıktı değil mi? Zillerimizi açalım. Ee, size bildirim gidiyormuş. Hani siz açtığınız zaman evde uyuyorsunuz, yemek yapıyorsunuz. Ah, Kanal Türkiye video atmış. Onu izleyin olur mu? <laughs> İzlemeden beğendim abi deyin ama izleyin de olur mu? <laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.